S G T ile Korece Öğren kanalımın sevgili öğrencileri, bugün yine bir metin okuma çalışması ile birlikteyiz. Metin okuma çalışmasında on altıncı videomuza gelmiş bulunmaktayız. Ee, metin okuma videosu ile birlikte yeni kelimeler öğrenebileceğiniz gibi yine yeni gramer kalıplarını da keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kendime ait hazırlamış olduğum kitaplarım var. Onları tanıtmak istiyorum size. Ee, ders kitabı başlığı altında Korece pratik konuşma ve gramer bir kitabımız mevcuttur. Yine bu konuları anlattığım ee, ve içerisinde pratik çalışmaların olduğu çalışma kitabım var. Yine bütün e, yüz on dört kelime, sıfat ve fiil olmak üzere bütün zamanlara göre çekimlemiş olduğum kelime çalışması adlı kitabım var. Yine e, son olarak da soru çözerek kendinizi geliştirebileceğiniz beş yüz soruda Korece Soru Bankası adlı kitabım var. Bunlara e, ulaşmak için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'ın linki aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Yine aynı şekilde e, et Koreceyi alt ogrenelim şeklinde e, Instagram hesabımın ismini e, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Instagram arama butonuna Koreceyi alt ogrenelim şeklinde yazdığınızda, yine S G T ile Korece Öğren yazdığınızda bana ulaşabilirsiniz diyorum ve çok geçmeden e, metnimize bakıyoruz. Arkadaşlar bu metnimiz biraz daha basit bir metin. Öncelikle sizden okumanızı ve bunu çevirmeye çalışmanızı tavsiye edeceğim. Daha sonrasında ise bilmediğiniz kelimeler varsa bunların notunu alabilirsiniz. Aynı şekilde gramer kalıpları için de geçerli. Biliyorsunuz ki bizim usulümüz önceden ben okuyorum bütün metni. Daha sonrasında cümle cümle analizini yapıyorum. Başlayalım isterseniz. 원숭이와 친해지는 것은 그렇게 어렵지 않습니다. 먹이를 준비해서 갖다 주면 원숭이들은 쉽게 호감을 느낍니다. 그런데 원숭이에게 먹이를 줄 때는 조심해야 할 게 있습니다. 바로 손에 먹이를 들고 직접 주지 않는 겁니다. 원숭이가 손에서 먹이를 낚아챌 때 다치는 경우도 있기 때문입니다. 그렇기 때문에 원숭이에게 먹이를 줄 때는 바닥에 내려놓는 게 좋습니다. Evet arkadaşlar, e, metnimiz bu şekilde. E, isterseniz e, başlayalım. Şimdi ilk cümlemizi okuyalım arkadaşlar. 원숭이와 친해지는 것은 그렇게 어렵지 않습니다. 원숭이 maymun demek arkadaşlar. Va ile bağlacımızı isme getirdiğimiz Çin e, hecida ise yakınlaşmak demektir. 친해지는 것은 derken şuradaki nın got'la birlikte bunu isim fiil eki olan mekmak ekine karşılık getirdim. Yani maymun ile yakınlaşmak 그렇게 o kadar 어렵지 않습니다 zor değil. 어렵다 zor demektir. Eklemiş olduğumuz 지 않다 ise olumsuzluk anlamını verir. Bununla ilgili e, kanalımda e, konu anlatımı yaptığım videom mevcuttur.
Ee, bu e, dersimizde söylemiş olduğum hani videolarım var dediğim videolarıma da yine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Yine sizin için i butonuna da bırakacağım arkadaşlar. Devam ediyorum. 모기를 준비해서 갖다 주면 원숭이들은 쉽게 호감을 느낍니다. 모기 yiyecek demek arkadaşlar. 를 nesne ekimiz. 준비해서 hazırlayıp, buradaki A, O, heso gramer kalıbı yine kanalımda mevcuttur. Ip ip ekine karşılık geliyor. 갖다 주면 verirsen, şuradaki 면 eki S S E, ekine karşılık geliyor. 원숭이들은 maymunlar, 들, lerler çoğul ekimiz arkadaşlar. 쉽게 kolayca 호감을 느낍니다. Sevgiyi hisseder. 호감 sevgi, şefkat anlamında. 느끼다 ise hissetmek anlamında. 그런데 원숭이에게 먹이를 줄 때는 조심해야 할 게 있습니다. 그런데 fakat 원숭이에게 maymuna, ege canlılarda yönelmek arkadaşlar. 먹이를 yiyeceği 줄 때 verirken buradaki lilde ekimiz yine kanalımda mevcut arkadaşlar. Kenkan ekine karşılık geliyor. 조심해야 할 게 있습니다. Dikkat edilmesi gereken bir şey vardır. Şimdi 조심하다 dikkat etmek. 조심해야 하다 ise dikkat edilmesi, yani melimmalı ekine karşılık geliyor. Ee, 할 게 있습니다 derken de yani dikkat edilmesi gereken bir şey vardır anlamına geliyor. Ee, 바로 손에 먹이를 들고 직접 주지 않는 겁니다. 바로 direkt anlamında arkadaşlar. 손에 eline, 먹이를 yiyeceği 들고 e, direkt elinizde yiyeceği alıp da diyor. E, 직접 bizzat e, 주지 않는 겁니다. 주다 vermek. Buradaki ki isim fiil eki vermek 않는 겁니다 olmaz anlamına geliyor. Yani direkt elimizde tutup yiyeceği vermememiz gerekiyor. Bunu anlatıyor bize. 원숭이가 손에서 먹이를 낚아챌 때 다치는 경우도 있기 때문입니다. Ee, şimdi arkadaşlar 원숭이 dedik zaten maymun. 손에서 elinden 먹이를 yiyeceği 낚아챌 때 e, kaptığı, kaparken e, 낚아채다 kapmak anlamına geliyor. 낚아챌 때 kaparken 다치는 yaralanılan 경우도 durumda e, 있기 때문입니다. E, var olması yüzündendir. Tam çevirisi bu şekilde arkadaşlar. Yani diyor ki maymunlar diyor elinden diyor yiyeceği kaparken diyor e, yaralanma vakaları e, çoktur. Bu yüzden diyor e, direkt diyor elinizden vermeyin.
şeklinde bir anlam çıkıyor. Devam ediyorum. 그렇기 때문에 원숭이에게 먹이를 줄 때는 바닥에 내려놓는 게 좋습니다. 그렇기 때문에 bu yüzden, 때문에 yüzünden anlamına geliyor. 원숭이에게 maymuna 먹이를 yiyeceği 줄 때는 verirken, yıl'deyken kanakine karşılık geliyor demiştim. 바닥에, 바닥 yer demek. 바닥에 내려놓는 게 e, yere bırakmak 좋습니다. E, iyidir, daha iyidir anlamına geliyor. E, şimdi arkadaşlar şurada 내려놓다'yı görüyorsunuz. Bu hani e, yere koymak anlamında, koymak anlamında. Şimdi buradaki H'yi biz e, okumuyoruz. Hatçimde bulunan, yani hecelemenin sonunda bulunan H hiçbir zaman okunmaz. Takibinde ünsüz gelir, ünlü gelir fark etmez. O yüzden telaffuz ederken 내려 놓는 게 좋습니다 şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü e, okuma metnimiz bu şekildeydi. Umarım çok faydalı olmuştur size. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.